Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Evet, dün kuşları uçurduğumda yavrulardan kulamız hareketlenmişti. Oyun patlatmıştı birdenbire. Sabahleyin uçurdum. Sabahleyin bu bozkirli yavrumuzda da bir hareketlenme gibi bir şey gördüm. En son inmesine yakın hayvan birkaç tane fazla takla attı. Sanki onda da bir değişiklik var gibi gördüm. Şu sürprizin kardeşi de taklayı döndü. O da aniden patlayabilir. Şimdi bu üç yavruyu kaldıracağım. Küçüklerden. O üç yavrumuz da <clears throat> 3 gün içerisinde ben müsaitim. Bunları 3 gün uçurtacağım. 3 gün içinde de ben bunları patlatırım demiştim. Evet, 3 güne kalmadan zannedersem bozkirli'de de bir hareketlenme var. Sabah çünkü hafiften onu gösterdi bana. Şimdi bir işim vardı, geldim. Kuşları kaldıracağım. Hava biraz esiyor ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kulamız bu arada sabah uçtuğunda sıkına girecekmiş gibi bir belirti göstermedi. Yani normal takla atıyordu hayvan. Bozkirli ne yapacak onu merak ediyorum. Bunlar küçük yavrularımız. Evet, bozkirli de patlıyor. O da arka arkaya yatmaya başlamış. Evet, bozkirlimiz de bugün patladı arkadaşlar. Birdenbire o da oynamaya başladı. Sabahleyin bozlak yavrumuzu <clears throat> uçurtmadım. Sabahleyin uçurtmadım. Şimdi onu uçurtacağım. 4 tane yavrumuz vardı. <clears throat> Bu bozdağımız da o havadaki 3 tanenin yanında. Dördüncü yavrumuzdu. Bu patladı. Biliyorsunuz. Bunu da bir fırlatacağım şimdi elimle.
Evet, birazcık ayaklarını saldı. Ha, uçuşa geçti, tamam. Kulağımız orada oynuyor. Sıkına girme gibi bir belirtisi yok. Biraz kafa kaldırarak oynuyor. Bozkirli orada oynuyor. Kuşları açayım. Bunlar fazla takla attığı için kendilerini hemen aşağıya atacaklar belli. Bayağı efor sarf ediyorlar. Ufak bunlar da. Aşağı indireyim onları. Gel. Normalde çok fazla ıslık çalmıyorum. Bu hayvanlar ıslık çaldırttılar bana ya. Aferin. Evet, kuşlarımız yerine indi. Yavrularımız patlıyor arkadaşlar. Küçükler de patlıyor. Bir şu gülümsü kaldı. O hayvan o da patlar da. O biraz da <clears throat> bunlar gibi aniden bir günde değişmez. O yavaş yavaş ilerler. Sürprizin kardeş. Çık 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 çık. Bozdağımız bu arada gözükmüyor. Onun uçumunu çekmeyeceğim. Yavruları <clears throat> şu çimkeli bozdak bozkirliği merak ettim. <clears throat> Sabahleyin ufak bir hareket gördüydüm. Bu patlayacak herhalde diye. Ona bakmak için bir video çekeyim dedim. Hayvanlarımız oyun açmak konusunda sıkıntı yok. Hepsinde yani <clears throat> hepsi oynuyor. Belli bir zamanı geldikten sonra kış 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 kış. Şu dişimiz de uçmaya başladı. Onu da salabilirdim aslında da. Kış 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 kış.
Şu tellimizde de bir uçma şeyi başladı. Dün bir uçtuydu. Bugün sabahleyin de bir uçurayım dedim onu. Yani ben bilerek uçurmadım da kuşların içerisindeydi. Kovaladım. O da uçtu. Kendini yükseğe çekti hayvan. Telli. Kendini yükseğe çekti. O da herhalde ikinci yazıyı atmış. Beyaz olan tel gözükmüyor buradan. Dön bakayım. Aynen. Dün baktım da iki tane assı vardı. Şimdi son bir azıya düşmüş. Sabah bayağı uçtu. İnmedi yani. 40 dakika falan uçtu kendi başına. Yükseldi, yavrular indi, bu inmedi falan. Çok hevesli bu kuş da onun azıları şey olduğu için, eksik olduğu için uçurtmayı keseceğim. Hatta bunu aşağıya indireyim diyorum kanadı büyüyene kadar, birinci azıyı büyütene kadar. Çünkü durup dururken kalkıyor, uçuyor kendisi. Bu şekilde şey yapmaya gerek yok hayvana. Bozkirli soluyor hala. Evet, küçük yavrularımızdaki son durum böyle arkadaşlar. Sürpriz gülümsüyü uçurdum bugün sabah. Bu hayvan da kendini çok yıpratıyor. 4 saat geçti. 4 saat sonra baktım hala havadaydı hayvan. Ben bıraktım gittim. Sonradan inmiş. Ne zaman indi bilmiyorum. Yalnız yıpranmış. Öyle görüyorum şu anda. Evet, yavrularımızdaki durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bozdağ birkaç defa şöyle uçuruyorum. Biraz daha oyununu oturtmaya başlasın. Ona özelde ayrı bir video çekeceğim. Görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.